Hayır. Görüyorsunuz. İyi yönetmek böyle değil ki. Bir insan 7,5 milyara nasıl idare eder? Bir evi nasıl geçindirir? Hiç mümkün mü?
Bence yönetiliyor.
Göreceli bir kavram. Yani bence şu anda tam anlamıyla değil. Bayağı bir sığınmacı var. Bunların gitmesi gerekiyor.
Türkiye şu anda maalesef iyi bir yönetim göremiyoruz. Türkiye'mizde adalet sistemi çöktü. Bunun yanı sıra insanların alım gücü bitti. Günü kurtarmanın peşinde. Yani iyi bir gün bizi beklemiyor. Laiklik aldı başına gitti. Demokrasi desen öyle. Her şey ayaklar altında. Toplu bir sistemde abi tekrardan baştan almamız lazım.
Buyurun.
Ben soracağım. Türkiye yönetilebiliyor mu?
Ne?
Türkiye yönetilebiliyor mu?
Türkiye.
Yönetilebiliyor mu?
Evet, çok muntazam yönetiliyor maşallah. Emekli maaşları 7500 lira, millet sokaklarda, caddelerde, vitrinlere baka baka sürünüyor. Efendime söyleyeyim, adalet yerle bir, hakla yeksan oldu. Böyle memleket idaresini hayatında okul görmemiş rahmetli dedem mezardan çıkartıp getirsem daha iyi yönetir.
Ne yapmalı?
Bütün varlıklarımız dışarıya satılmış. Maalesef Türkiye'nin iyi yönetildiği söylemek için bir insanın görmüyor, duymuyor, işitmiyor, hissetmiyor olması lazım. Sistemin acil bir şekilde değişmesi lazım. En azından bu iktidarın değişmesi lazım. Diyorum. Çünkü bütün kitle haberleşme organlarını elinde tutan bir iktidar var. Halkı çok rahat kandırabilen, argümanlarıyla, yalanla, dolanla kandırabilen.
Hayatta öyle bir yönetim olmaz abi.
Ne yapmak lazım?
Abi vallahi bilmiyorum, herkes şimdi herkesin cebindeki belli. Sabah gideceğin zaten ekmek parası kalmıyor cebimizde.